Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. A Y T Fizik Basit Makineler Ünitesi Çıkrık ve Vida konusuyla devam ediyoruz. Çıkrık, Vida. Şimdi çıkrığı ele alalım önce arkadaşlar. Çıkrık nasıl bir sistem? Gördüğünüz gibi burada bir e, yuvarlak bir sistem var arkadaşlar. Ben bunu bir kolla tutuyorum ve bu kolla çeviriyorum. Bu kolla çevirdiğim zaman ne oluyor? Aslında ben kuvvet kolunu uzatmış oluyorum. Yani daha düşük bir kuvvetle daha yüklü bir miktarda şeyi çıkarabilmiş oluyorum. Tabii her zaman büyütmek zorunda değilim. Kuvvet koluyla oynayarak ben bir ya yoldan ya kuvvetten bir kazanç sağlıyorum arkadaşlar burada. Tabii ki burada yük kolumuz R, yükümüz P, yani yük kolu çarpı kuvvet kolu eşittir. Kuvvet kolumuz buradaki bu kolun uzunluğu, yani R olarak verilmiş ve kuvvetimiz de F. Bu ikisinin birbirine eşit olması sistemin dengede olduğu anlamına geliyor arkadaşlar çıkrıkta. E, Vidaya geçecek olursak da vidada da vidada böyle bir, birden fazla e, terim e, işin içine giriyor. O yüzden sanki biraz karışıkmış gibi görünüyor ama aslında hiç de karışık değil. E, H vidanın ne kadar içeri girdiği arkadaşlar. N döndürülme miktarı, kaç tur döndürdük. A ise vidanın bir adımının uzunluğu arkadaşlar. Ee, yani bir adımının uzunluğuyla döndürme miktarı çarpılınca ne kadar girdiği ortaya çıkıyor. Çok mantıklı. Çünkü zaten ben her bir döndürdüğümde A kadar giriyorsa kaç kere döndür-, döndürürsem o kadar A kadar girecektir. Yani bana H'ı verecektir arkadaşlar. Ee, ve de direngen kuvvet dediğimiz bir kuvvet var arkadaşlar vida söz konusu olduğunda. Bu da R. Ben vidayı içeri doğru sokmaya çalıştıkça arkadaşlar vidanın, buradaki tahtanın o vidanın girmemesi için uyguladığı bir kuvvet vardır. Buna da R deriz arkadaşlar. Direngen kuvvet deriz. Direngen kuvvet her bir vida adımına ayrı ayrı bunu uyguladığı için e, vida adımı çarpı R eşittir F çarpı, yani bizim uyguladığımız kuvvet çarpı iki pi ile, yani şuradaki e, nedir onun adı? Daha oluşan çemberin çevresi bize direngen kuvvetle kuvvet arasındaki ilişkiyi verecek arkadaşlar. Birkaç soru çözelim. Bir çıkrık F kuvvetiyle döndürülüyor. Çıkrığa asılı bir yükün, çıkrığa asılı yükün bir tur sonunda aldığı yol F kuvvetinin büyüklüğüne bağlıdır arkadaşlar. Ee, değildir arkadaşlar, pardon. F kuvvetinin büyüklüğü onunla alakalı değildir. Alakalı olan şey nedir? Çıkrığın ne kadar e, yarıçapının olduğudur arkadaşlar.
Ee, bir tur döndürüldükten sonra isterseniz F kuvvetiyle döndürün, isterseniz sekiz F kuvvetiyle döndürün. Alabileceği yol çıkrığın yarıçapıyla doğru orantılı olacaktır arkadaşlar. O yüzden e, bununla alakalı değildir. Çıkrık kolunun uzunluğuyla da alakalı değildir. Bu da yine aslında bizim ne kadar kuvvet uygulayacağımızı belirler. Çıkrık silindirinin yarıçapı, tabi deminden beri söylüyoruz, bir tek bununla alakalıdır. Cevap Ceyhan. Vida adımları sırasıyla A üç A olan iki vida F iki F büyüklüğündeki kuvvetlerle döndürülüyor. Vidalar sırasıyla N bir N iki kez döndürüldüğünde aldıkları yollar eşit oluyor. Buna göre N bir bölü N iki kaçtır? Şimdi bize burada kuvveti vermiş ama bizim kuvvetle bir ilişkimiz var mı bir bakalım. E, H eşittir N çarpı A. Ve kuvvetin zaten burada bir yeri yok yani bu formülde. Ee, o yüzden ben şimdi H ve bunların H'ları birbirine eşit. Aldıkları yollar, bakın aldıkları yollar H olacak. Birbirine eşit olduğuna göre N bir çarpı ee, A eşittir N iki çarpı üç A olacakmış arkadaşlar. N bir bölü N ikiyi soruyor. N ikiyi bu tarafa attım. A'yı da bu tarafa attım. Ne oldu? Cevap Edirne geldi arkadaşlar. Kol uzunluğu L, adımı A olan vida yirmi Newton'luk kuvvet yardımı ile döndürülüyor. L bölü A beş olduğuna göre direngen kuvvet kaçtır? Direngen kuvveti nasıl buluyorduk arkadaşlar? F çarpı iki pi L eşittir R çarpı A'ydı değil mi? Şimdi yerlerine koyalım. Ben burada <clears throat> F'i biliyorum yirmi Newton çarpı iki çarpı üç pi'yi üç alınız demiş. Çarpı L eşittir e, R çarpı A. Ben burada L bölü A'yı bildiğim için L bölü A'yı bildiğim için A'yı bu tarafa atayım. Yani her iki tarafı A'ya böleyim. Bu A'lar birbirini götürsün. Ve her iki tarafı da yirmi çarpı iki çarpı üçten yüz yirmiye böleyim. yüz yirmiye böleyim. Bu yüz yirmiler de birbirini götürsün. Bölü yüz yirmi. Yani R bölü yüz yirmi eşittir L bölü A mıymış? O da neye eşit? beşe eşit. O zaman R'nin büyüklüğü nedir? beş çarpı yüz yirmiden altı yüzdür arkadaşlar. Cevap Edirne. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.